Bırakın Allah'ım. Bir dakika ben geldim. Burak beş kırk beş kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Her gün sizlerle birlikte son skor kaybe skor kaybeden son neyse gösteririm adını ya. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu oynamak istedim. Hı? Ya normalde F C Mobile ya da Minecraft ya da e, Roblox Tower Defense yaptım ama e, ben hı, her gün farklı videolar çekmek istiyorum böyle. Bunlar gibi her gün farklı şey diyorum. Hangisi böyle Roblox'a daha çok sevdiyse onu böyle birazcık bir seviye yapmak istiyorum. Hı? Çünkü amacım bu. Yani e, hangi video daha çok izlense özellikle yani şu F C Mobile çok güzel izlenmiş. F C Mobile videosu da çekeceğim zaten. Ama işte şu an aklımda birkaç tane daha oyun var. Hı? O yüzden o oyunları da bir yapacağım ya yarın. Artık bayağı sık video atmaya başladım. Bu arada adamın içinden geçeceğiz galiba. <laughs> Neyse. Videoda hop, hadi güle güle. <laughs> Çok seviyorum bu oyunu ya. Özellikle Allah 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 ya beleş ya. Kaleye evet. Ya beleş attı. Şimdi bak bana oynayacak işte. Beleş atınca bunu yapıyorlar hep. Ya ben şimdi sana buradan böyle gol e, nasıl sektirdim bilmiyorum. Ya kardeş benle uğraşınca zaten gol yiyeceğim belliydi abi. Ay. Hayır, hayır, hayır ya of ya. Ben hiç oynamam. Böyle.
Ee, arkadaşlar elli abonede bir soru cevap videosu yapmak istiyorum. O yüzden bu videoyu yayın, sorularınızı yazın. Ya da şey, nasıl diyeyim? Bundan sonra hangi hangi oyunu çekeyim? Yani Minecraft mı? Yoksa Roblox? Roblox'ta bir oyun mu? Yani Roblox'ta mesela Roblox derseniz ben yine bir oyun bulacağım. Ya da yoksa F C Mobile mi? Onu bir karar verirseniz sevinirim. Ah, yani böyle. Var da bazı hatalar fark ettim videolarımda. Mesela <clears throat> yapıyorum ya. İşte ondan rahatsız olan bir arkadaşım oldu. O yüzden onu keseceğim. Yani çok yapmaya, yapmamaya çalışacağım. Bir de şöyle oluyormuş. <coughs> Onun ben de önüne geçemedim. Yani onu telefondan oynayanlar için o hep oluyor diye biliyorum. Çünkü neredeyse bayağı bir videomda o ses oluyor. Yani zaten o ekran sesi olmak zorunda galiba. Neyse. Yedim şu şu çocuğu bir eleyelim ya. Nasıl döndürdüm de orada? Hı? Tamam, bir kişi gitti. Şimdi bu sarıyı eleyeceğim. Yapma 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 ya yapma ya. Ben oyna olsun zaten anca. Oyna oyna. Anca zaten yani oy öyle yaparsınız. Beleş gol atarsınız. Başka bildiğiniz ne var ki? Ben oyun bütün oynadığım oyun bütün oynadığım şeyde yani maçlarımda hep bir şey oldu mesela. Ya böyle nasıl diyeyim? Hep bir beleş gol atan kişi oldu. Ha, bu sarılı var ya, sarılı. Beleşçi.
Eskiden yaptığım bazı videolar ya çok kötü bir tane video. İlk videom o, o gol yemedi mi? Ama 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 o gol yedi ama ama ha, yine var, ben oynamda kendi başıma oynayacağım. Bu videodaki amaçlarımız e, üç kişi öldürmek. Bu arada bunları saydıktan sonra amaçlar başlayacak. Tam olarak beş gol atmak ve iki kere birinci olmak. Bunları eğer yaparsam çok güzel olur. Ama yapamazsam kötü olur. Ha, bu arada bakın, e, sondaysanız iki kişisiniz. Siz kalenizin önündesiniz ve topu çıkartacaksanız böyle çıkartmayın. Kendi kalenize gol atmış olursunuz. Gelin buradan böyle çıkartın. Yani adama eğer çalım atmayı bilirsiniz. Yani şöyle duvardan sektirip vurursanız hiçbir şey yapamaz. Tabii bu oyunla öğren. Neler, nasıl, nasıl iyi oynarsın videolar falan ama onlar biraz daha ileride. Yani biraz dediğimde bir iki gün falan. Baksana abi, hiçbir şey yapamıyor ya. Bak. Adam bana dokunamıyor ki. Bak şimdi. Topu bir kere dokunuyor, gidiyor. Bundan topa değdirtiyorum adamı. Arkadaş ol. Bir dakika. Lan lan lan. Yok. Bu arada şu Türkçe diline bir artık şey getirmeleri lazım. Bu arada çeviri olduğunu ben de biliyorum. <laughs> Bilerek yazıyorum. Yani Türk de olabilir, şey yapmış da olabilir oyun. Bilemiyorum. Mesela sondasınız, adam size şöyle şöyle geliyor sürekli. Ne yapabilirsiniz? Bu kalenizin önüne geldiğinde siz duvardan sektirtmeye başlayın. Hı? Sonra bak şimdi yeni göstereceğiz adam. Şimdi sonda geliyor. Böyle beni dallıyor, dallıyor, dallıyor.
Ben tabii bu oyuna yeni başladım. Şimdi diyelim. Hop, buradan böyle sektirin. Sonra koşun. Eğer adam topu döndürürse hı, hı, hızlı bir şekilde kalenize koşmaya başlayın. Bakın bu taktikler işe yarıyor yani. Gerçekten ben yaptım o taktikleri. Zaten bu oyun çıktıktan bir gün sonra oynamaya başladım. Ve bir ilk günde bayağı bir X P kasmıştım. Tabi önceden böyle değildi bu oyun. Hı, e, bir dakika. Ya iki dakika şimdi çıktı. Hemen beleş gol atmış. Bak. E, pardon arkadaşlar, bir sorun çıktı. Olur öyle. <laughs> Ama bana bir de beleşi oynamışlar. Görmedim. beş gol atmanın ikisi tamamlandı. Bak bak bak. İşte dediğim oluyor. Adam geliyor böyle. Öyle yapmayacaksın işte. Adam eğer yani çevirirse hızlıca kaleye koşacaksın. Ama kaleye koşmadığı için gol yiyecek şimdi. Abi yemedi. Şansa bak ya. Ha, bu kadar şanslı olsaydınız güzel olurdu ama. Ya bu ne? Bıçaklar değil. <laughs> Tipe bak. <laughs> Evet işte bak. Bu taktiği uygularsanız yenersiniz. Ne diyorsun day? Bir dakika. Geldim. Hem de üşüdüğümde geldim. Oh, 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 oh. Kendim ne yaptım? Ben atmıştım. Hile bak. Oh.
Amaçlar neydi ya? Üç kişi öldür falan. Evet, üç kişi öldür tam olarak. Beş gol at. Bir kişi öldürdük. İki gol attık. Üç mü geliyor? Üç mü geliyor? Üç. Gelsin artık. Abi gelsin. Önünde ben vardım. Pembe koruma kardeş. Abi. Ya top gezip de üç kişi öldür, iki kere birinci ol. Hı? Hı? Beşte gol at. Maçlar bunlardı. Ah be. Ya çok güzel gollerden geçti ya. Şanssızım. O pembe golü benim olacak. Hayır. Yes! Hadi bakayım. Üç gol attık. Bir kişiyi eledik. Ee, ve daha bir kere bile birinci olamadık ama. <laughs> Çekiyor. Çekiyor, çekiyor, çekiyor. Ya. Tamam. Hop. Dört gol. Dört gol. Abi ucunda kaldı. Girmiş. Çok güzel. Duvardan takti, sektirme taktiği her zaman işe yarar. Beş gol oldu. İki kişi de öldürdük. Arada birinci olursak güzel olur. Bak. Hop. Ah be. Oh, tamam. Ezbermeyin. Katil ördek. Aa, hadi bakayım. Burada koskoca bir orak var. Birinci olacağım ben. Abi ben birinci olmak istiyorum. Üstüme ama. Katil ölecek geliyor, ölecek. Abi kaç. Abi ne oluyor?
Hadi ya. Oo! İki görev tamamlandı. Bir görev de bir kere, bir kere oldu yalnız, çok güzel yol attım sonunda. Bir kere daha birinci olursak mükemmel olur abi. Ben bir iki dakika hemen gidip geliyorum. Geldim. Geldim. <laughs> Abi daha demin on iki dakika değil miydi ya bu video? Aa, ne kadar güzelmiş olsun. Efendim. İşim var şu an. Beleş, niye beleş değil? Aa, gidiyordum. Gidiyordum. World Cup. World Cup. Ha bir dakika. İki göre biz iki kişi öldürdük. Bir kişi daha öldürmemiz lazım. Ben iki kişi zannediyordum yani. Bana sarışın el yapar. Ben sen ona hayır yaparım. V I P yer yapar. Sen bunu hem kapar. Hani çağırdın kızlar nerede? Tamam biz Beşiktaş'la oynayacağız. Ben bunu ver bana Osman. Ve üç kişi eleme görevi de bitti. Oyun donuyor arada. İnternetim gidiyor, kötü oluyor. E, arkadaşlar bakın şu koyu çocuğa. Ah, hayır hocam o gol net. Hoca hoca e... <laughs> adam ayar yapar. Ben gelirsem onu hem kaparım. Bak şu şu şuydu ya. Yapacağım şey buydu. Sen de başka bir yolda. Hmm, Bu gol benim olacak çocuklar. Bir, bir, ben ama nasıl yaptım bilmiyorum. Sik.
Açık yeşil bana sattı herhalde ya. Ben de başka da. Ya ördek çok tatlısın. Allah gece gitti böyle bir ördek görsem korkmam valla. Çok komik olur. Ah be. Kendine attı tekrar. Şimdi bak böyle gidersek olmaz. Yapma, yapma. Taktı işte bana kafayı ya. Ama birinci olursam ben size göstereceğim. Hadi kardeş. Hadi güle güle. Abi iki canlı kişiyi ben nasıl alacaksam hiç bilmiyorum ama. Kardeş bir güzellik yap da sal be. Bir güzellik yap da sal be. Bir güzellik. Hayır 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 hayır. Hayır. Oh, oh, hadi. Hadi pazara. Hadi pazara. Ben de başka bir yolda. Eh. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Burak gücü burada oğlum. Bu gücü bilin lan. Bu gücü bilin oğlum. Burak gücü. İşte bu. Of. Of. Neyse. Bence bugünlük bu kadar yeter. <laughs> Belki bir video daha atarım, belli olmaz. Nasıl? Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.